Rüyada kırmızı gül görmek, rüyayı gören kişinin adli işleri olacağına işarettir. Adli süreç başlatacağına ve bu süreçte kazançlı çıkacağı anlamına gelmektedir. Rüya sahibi eğer çalışıyorsa iş hayatında küçük çaplı pürüzler çıkacağı anlamına gelebilir. Rüya sahibinin yakın zamanlarda dost ve akrabaların katılacağı bir eğlence yapacağına delalettir. Bu toplantıdan sonra akrabaları ile sorunlar yaşayacağı anlamına gelebilir. Akrabaları yüzünden başına gelecek sorunlardan dolayı çok üzüleceğine de yorumlanabilir. Rüyada kırmızı gül hediye almak, kişinin ilgilendiği alanlarda çok büyük bir isim olacağı anlamına gelmektedir. Yakın çevresinden çoğu kişi akıl danışmak için kendisine başvuracağına işarettir. Maddi ve manevi yönden hayatında sağlam ve çok büyük adımlar atacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyalarınız hayrolsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.